Herkese selam. Bugün günlerden yirmi iki Ekim Perşembe. yirmi iki Ekim tarihinin belki sizin için çok fazla bir önemi yoktur ama bizim için, yani Deniz'le benim için çok ciddi bir anlamı var. Tam on dört sene önce bugün yirmi iki Ekim'de Deniz'le beraber date etmeye başladık. Ve düşünsenize ben, e, on yedi, Deniz on altı yaşındaydı. O zamandan beri beraberiz. Evet, Deniz'i çok seviyorum. Allah şükürler olsun ki hala beraberiz. Artık bir çocuğumuz var. Ee, evlendik, üniversiteye girdik beraber, onu yaptık, bunu yaptık, birçok şey yaptık beraber. Ee, ama bugün ben biraz daha farklı bir şey keşfettim. O da Deniz'le beraber bir hayatı paylaşıyor olmayı çok seviyorum. Yani bugün şirketimden tutun hangi marka kahve içeceğime, nasıl bir cep telefonu alalımdan nasıl vloglar yapayım'a kadar her şeyimi Deniz'le paylaşıyorum. Ve bu on dört senedir böyle. Onun gerçekten hayatımda olmasından dolayı çok şanslıyım ve ona teşekkür ediyorum. Bunun dışında neden böyle bir vlog? Genelde bütün bir günü anlatıyorum, oradan oraya gidiyorum. Leylalı oluyor falan filan. Bu vlog sadece böyle kamera karşısında konuşuyor olacağım bir video olacak. Bir vlog olacak. Neden? Çünkü bir hafta öncesinde de, yani bir hafta önce, e, bugünlerde de hatırlıyorsanız bir plan yapmıştım ve o planı da yine uygulayamadım. Sebebi gerçekten çok fazla şeyi aynı anda yapmaya çabalıyor olmamdan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Yani bugün dört tane projemiz var. E, bu ofis ve beş senelik dijital medya geçmişimizde. Bu da, bu da, bu da kampüs, bu da network, bu da, bu da, bu da Viva ve bu da medya. Ve bunların dördü de apayrı efor gerektiren, apayrı çalışma gerektiren projeler. E, ama işte ofisi bir günde kapatabiliyorsunuz. Fakat projeleri öyle bir günde kapatamıyorsunuz ne yazık ki. Yani düşünsenize, bir dükkanı olan bir adam dükkanını kapatır. Ertesi gün oraya gidersin ve dükkan orada yoktur. Yani o, e, sizin istediğiniz dükkan orada yoktur. Aradan altı ay falan geçer belki maksimum. Oraya başka bir dükkan gelir. Ve bir altı daha, altı ay daha geçtiğinde orada hangi dükkan olduğunu bile unutursun. Öyle değil mi? Yani offline dünyada mı böyle, ama dijital dünyada girişimler yapan, şirketler kuran insanlar için bu durum ne yazık ki böyle değil. Yani siz ofisinizi kapatabilirsiniz, başka bir projeye başlamış olabilirsiniz ya da başka işler yapmak isteyebilirsiniz ama oluşturmuş olduğunuz bu nokta com'lar, web sayfaları yaşamaya devam ediyorlar. Yani siz onun fişini çekmediğiniz müddetçe, yani serverdan girip domaini kaldırmadığınız müddetçe o mecralar, o internet siteleri yaşamaya devam ediyor. Ve bakıyorsunuz yani, yani burada şu anda on bin kişi var, on beş bin kişi var, yüz bin kişi var. Yani bu insanları, bu insanlar şu anda bu benim yapmış olduğum projelere giriyorlar ve oradaki bilgileri ö-, anlamaya çalışıyorlar. Bütün bu sadece internet sayfası sahibi olanlar için değil, vlog sahibi olanlar için, Twitter fenomenleri için, Instagram fenomenleri için de aynı şey geçerli. Yani siz bir mecra yarattınız. Bu mecra, yani Instagram kapanmadığı sürece, YouTube kapanmadığı sürece, Twitter kapanmadığı sürece sizin orada üretmiş olduğunuz içerikler orada kalacak ve onlar sürekli olarak tüketilecek. Gayet tabii siz gidersiniz eğer silerseniz, yani biraz önceki örnekte fişi çekmekten bahsetmiştim. Fişi çekmediğiniz müddetçe evet, yani insanlar oraya hala girmeye ve o sizin üretmiş olduğunuz içeriklere bakmaya devam edecekler. Evet, yani İstanbul Places Projelerimizden bir tanesiydi. Bundan tam üç sene önce çılgınca girişmiştik bu projeye. O zamanlar Mekan nokta com'la falan aynı anda çıkmıştık. Evet, başaramadık. Yani Mekan nokta com kadar işimizi düzgün yapmadık. Bunu itiraf etmek zorundayız. Onlar kadar hızlı davranmadık. Sonra o projeyi evrilttik, Buda Viva yaptık. Buda Medya bu gezi olayları esnasında bizim ilgilenmiş olduğumuz mekan, lokasyon sektörünün ve turizm gelirlerinin çok fazla düşmüş olduğu sıralarda ürettiğimiz bir proje. Ve o proje de tam istediğimiz gibi ilerlemiyor. Ama çok ciddi trafikleri var bütün bu projelerin. Buda Campüs'ün, Buda Network'ün. Ve bunları bireysel olarak bir şekilde devam ettirmek istiyorum ama devam ettiremiyorum. Ve evet, yani para kazandığımız noktalar da hala başka noktalar. Yani siz de izliyorsunuz vloglarda. İnsanlara bağımsız sosyal medya danışmanlığı veriyoruz ve oralardan para kazanıyoruz. Ve onlara da ayırmam gereken ayrı bir zaman var. Benim vloglarım var ve harekete geçirmek istediğim bir blogum. Bunların hepsini üst üste topladığımızda evet, günde dokuz saatten fazla çalışmam gerekli oluyor. altı gün eğer çalışacaksam. Ee, bu yüzden e, daha feasible bir plan yap, bir plan yap, bir plan yapmak lazım ve bazı şeyleri bırakmak, ağırlıklardan kurtularak yükselmek gerekiyor. Vlogların bununla ne alakası var? Vlogların bununla ne alakası var? Bu alakası var. Vloglar çünkü e, eğer ki benim zamanım yoksa gezmek için, dışarı çıkmak için, size enteresan yerleri göstermek için o zaman çok da keyifli olmuyor. Yani her vlogda yapmak e, istediğim bazı şeyler var. Yani size yeni bir yer tanıtmak ya da bazı zamanlar sizi yeni birileriyle tanıştırmak ve onunla minik muhabbetler etmek. Tabii ki de Leyla'lı dakikalar her böyle zaman eğlenceli. O hiçbir zaman için Leyla'yı çıkarmayı düşünmüyorum tabii ki ama sadece baştan aşağı Leyla'lı vloglarda o zaman e, baba çocuk vloguna dönüşmüş oluyor ki öyle bir hedefim de yok. Sonuç, şapkamı önüme koyup şuna karar verdim. E, Buda Campüs ve Buda Network diye isimlendirmiş olduğumuz projeleri, evet, biraz önce bahsetmiş olduğum gibi fişini çekiyorum ve tamamıyla kapatıyorum. Buda Medya zaten Barış sayesinde ve Deniz sayesinde kendi kendine yürüyen ve çok minik dokunuşlarla gelişmeye devam edebilecek bir mecra. Kaldı Buda Viva ve İstanbul Places. Buda Viva ve İstanbul Places zaten benim bu yapmak, yapmak istediğim vloglarla beraber çok güzel beslenebilecek bir mecra. Şu an önümdeki notlara bakıyorum aynı zamanda. Yani hani e, yapmayı düşündüğüm, tasarladığım şeylerden bahsediyorum. Buda Viva ve İstanbul Places içerikleri e, ne hala devam edebilirim. Yani mekan tanıtımlarını zaten ben kendi vloglarımda yapmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu mekan kısmı olan e, videoları çok güzel bir şekilde İstanbul Places'ın kanalına, Buda Viva'nın kanalına gömebilirim ve onun yayılmasını sağlayabilirim. Bu yani bir taşla üç kuş vurma, vurmuş olmak. Buda Viva zaten Deniz'in, aynı zamanda Barış'ın ve yine vaktim kalırsa aynı zamanda benim üreteceğimiz liste içerikleriyle, yani mekan liste içerikleriyle büyümeye devam edebilir. Son olarak şundan bahsetmek gerekiyor. Evet, yardımınıza ihtiyacım var. Gerçekten yardımınıza ihtiyacım var.
Yaptığım şeylerin bir yerlere ulaştığını, beğenildiğini ve e, gerçekten işe yaradığını görebilmem gerekiyor motive edebilmem için kendimi. Bu yüzden lütfen videolarımı ve yaptığım şeyleri destekliyorsanız paylaşın ve altına komentler yapın. Bu kendi hayatını transparan bir şekilde e, size gösteren bir vlog. O yüzden e, biliyorum birçok vlogger işte videoların sonunda like edin, like edin, like edin, comment edin falan gibi böyle çok şık laflar söylüyorlar ama bu öyle değil. Bu gerçekten bir insana yardımcı olmak için yapacağınız bir şey. Sizin için klik, bir tane klik, evet gerçekten sadece bir tane klik ya da videoyu alıp duvarınızda, Facebook'ta, Twitter'da paylaşmak sizin için çok kolay bir hareket. İki saniyenizi bile almıyor. Öyle değil mi yani bir tarafta Facebook ve Twitter açık olduğunu düşünürsek. Ama benim için çok şey değişiyor. Buna emin olabilirsiniz. O yüzden sizden ricam bana yardımcı olun. Gülümseyin. Ah, derin nefes alın ve devam edin.